Böyle bir şey yok. Ucuz oyunlar bu.
Ya ama at izinin it izine karışıp gittiği böyle bir ortamda sanatın en temel motivasyonu olarak mutlak yalnızlığı ileri sürebilen birinin varlığı. Ne bileyim gene de umut verici gelmiyor mu size de ya? Kimseyle sanatsal birlikteliğe, ortak çalışmalara, takım çalışmasına falan gitmeyeceğini söylüyor mesela.
Tam tersine o mektup bana fazla önemsediği bir topluluk karşısında utandığı için konuşmaktan korkan, bu zayıflığını kabul etmek zorunda kalmamak için de bu eksikliğine felsefi bir kılıf uydurmaya çalışan toy bir gencin çırpınışları gibi göründü daha çok. Ama sen bu dediğimi henüz anlayamazsın.
Allah Allah, ne demiş?
Yaşın müsait değil de ondan. Yaşın ilerledikçe senin bile bu mektup gibi dünyayı kendi anlamına zorlamaya çalışan bu tarz romantik atılganlıkları yüreğin gençliğinden gelen toy aşırılıklar olarak görmeye başlayacağını biliyorum da ondan.
O yaşları mı?
O mektuba kötü demiyorum tabii, yanlış anlama. Taşranın derinliğinden merkeze ulaşmayı başarmış ateşli bir çığlık olduğunu da kabul ediyorum. Ama gene de onu midemi bulandıracak kadar duygusal ve haddinden fazla romantik bulduğumu söylemeden geçmem mümkün değil, kusura bakma. Yanıma gelmenden kısa süre sonra senin de iflah olmaz bir romantik ve epey de saplantılı bir genç olduğunu anlamadım sanma.
Ya saplantılar ruhun, ruhun, saplantılar ruhun derinliğinden...
Ama yine de, ama yine de gördüğün gibi, ama yine de gördüğün gibi kalkıp gitmedim. Seni başından savmadım. İçindekileri ortaya dökmeni bekledim. İğnelerine, dokundurmalarına efendice sabırla cevap verdim.
Yo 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 yo, hayır hayır hayır. Hayır.
Ama artık bir müsaade et de evime gideyim ya.
İğneleme, İğne falan, iğne falan.
Ha, olur mu? Evime gideyim de öyle inleyerek ayaklarımı tuzlu suya falan sokayım.
Oğlum. Ya tamam gidersin de iğneleme falan yok.
Niye biliyor musun?
Sen niye yanlış anlıyorsun?
Niye biliyor musun? Çünkü son yarım saattir varlığını üzerime dayatan tek bir gerçek var.
Ben anlamadım ki ya.
O da ne biliyor musun?
Ne?
Bacaklarımı lime lime doğrayan müzmin bir sızıyla boynumda başlayıp yukarı tırmanan ve şiddetli bir baş ağrısına dönüşmek için fırsat kollayan sinsi bir tutulmadan başka da hiçbir şey değil ha.
Tamam da iğneleme falan yok.
Öyle olduğunda ne oluyor biliyor musun genç dostum? Edebiyatın merkeziymiş, taşrasıymış, kalemin kağıda değdiği yermiş, şuymuş, buymuş. Hiç ama hiç umurumda olmuyor. İşte sizin toy kafanızın anlayamadığı şey de bu. Hayatta sadece tek bir gerçek yok.
Ayıp oluyor, ayıp oluyor.
Edebiyatmış, başarıymış, al hepsi senin olsun. Tepe tepe kullan.
İnsanlar
Şu anda Nobel verseler gidip almam. Bilmem anlatabildim mi? Onun için genç dostum, bana müsaade.
Nobel verseler almaz bile. Siktir amına koydum.